Herkese selamlar dostlarım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Yeni bir bölüme tekrar hoş geldiniz. Bu videoda hep beraber explosion animasyonunu yapacağız. Evet, ekranda gördüğünüz gibi böyle videolarınızda veyahut da introlarınızda kullanabileceğiniz patlama animasyonu yapacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim.
Tekrardan merhaba. After Effects programımızı açtık. Şimdi gelip buradan bir tane klasör oluşturalım. Bunu oluşturduktan sonra yan tarafında bir tane kompozisyon daha oluşturalım. Burada saniye olarak da 10 saniye girelim. Bunu yaptıktan sonra ilk olarak gelip buradan 1,5 saniye gibi zaman çizelgemizi ayarlayıp klavyeden N tuşuna basıp zaman çizelgemizi daraltacağız. Bunu yaptıktan sonra gelelim ilk şeklimizi oluşturacağız. Buradan elips şeklimizi seçiyoruz. Shift'e basılı tutarak da bir tane orantılı daire oluşturacağız. Bunu da buradan align kısmından ortaya hizalayalım. Şunu da buradan böyle Shift'e basılı tutarak çekip biraz boyutunu büyütelim. Büyüttükten sonra buradan da ismini beyaz olarak girelim. Karışmasın diye. Bundan sonra geleceğiz buradan şu aracımızı seçip bu küçük noktayı şuraya çekeceğiz. Çektikten sonra gelip buradan bunu seçip klavyeden S tuşuna basacağız. Böyle scale seçeneğimizi açacağız. Buradan iki tane keyframe oluşturacağız. İlk keyframe'imize gelip bunu 0 yapalım. Bunu da biraz buradan böyle yana doğru çekelim. Hızlı bir şekilde oynamasını isteyeceğiz. Şuradan ikisini seçip buradan sağ tıklayıp böyle keyframe'imizi easy ease yapalım. Hatta biraz daha şuradan ikisini seçip alta basılı tutarak böyle klavyeden şunu böyle kısaltabiliriz. Şuradan da gelip ayarlarında oynayabiliriz aynı şekilde keyframe olarak. Evet, şu kadar iyi bence. Şimdi gelip buradan Ctrl D'ye basıp bir tane kopyasını oluşturabiliriz veya buradan böyle duplicate yapabiliriz. Şunun da rengini buradan siyah girelim. Hatta buradan da rengini böyle siyah yapacağız. Yaptıktan sonra buradan gelip ilkine U tuşuna basıp klavyeden şu alttakini de aynı şekilde böyle, sonra gelip yukarıdakini böyle ikisini de seçip şuradan bunu biraz yana alalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi ondan sonra hareket etmesini sağladık. Bunu yaptıktan sonra ikisini seçip buradan sağ tıklayıp buradan pre-kompozisyona ekleyeceğiz. Yaptık. Gördüğünüz gibi böyle kontrol bayağı böyle ekranı kaplayacak şekilde oldu. Bunu ne yapacağız? Şimdi çift tıklayıp içine girip şuradan bu seçeneği seçeceğiz. Buradan bunu kırpacağız.
Şöyle kırptıktan sonra buraya kompozisyona gelip buradan da crop deyip bu şeyimizi kırpacağız. Bakın kırptığımızda şurada böyle küçüldü. Yani istediğimiz gibi hareket ettirebiliriz. Şimdi bunları birkaç tane daha oluşturacağım ve buradan da döndürüp böyle hızlı bir şekilde bunları yerleştireceğim. Evet, bunları yaptık. Şimdi geleceğiz buradan sağ tıklayıp bir tane solid oluşturacağız. Evet, oluşturduk. Oluşturduktan sonra geleceğiz buradan bir tane efekt ekleyeceğiz. Şuradan ayarlarını hızlı bir şekilde girelim. Buradan 45 yapacağız. Şuraya transform'dan gelip scale kısmından buradan bunu 114 yapalım. Yaptıktan sonra geleceğiz buradan evolution kısmına. Buradan klavyeden alt tuşuna basıp ve fareden sol tıklayıp bir tane script ekleyeceğiz. Bunu time yazıp çarpı 200 yapalım. Bakın gördüğünüz gibi böyle hareket etmeye başladı. Bunu buradan kapatıp şuraya gelip şu seçeneği aktif edeceğiz. Ondan sonra da buradan da multiply yapalım. Şu şekilde oldu. Şimdi geleceğiz buradan bundan sonra sağ tıklayıp bir tane adjustment layer ekleyelim. Ekledikten sonra bu adjustment layer'imize birkaç tane efekt ekleyeceğiz. İlk olarak extract efektini. Şuradan tutup çekeceğiz adjustment layer'imizin üstüne. Şunu da buradan 118 yapalım. Şu şekilde bakın. Şimdi gelelim diğer efektimize. Şuraya atalım. Attıktan sonra buradan geleceğiz. Şunu kapatalım. Buradan da ayarlarını 97 yapalım. Şu alttakini de 13 yapalım. Şuradan da bunu böyle konumlarını ayarlayabiliriz, position'ını. Buradan da bunu 1.5'a çekeceğiz. Sonra evolution kısmından aynı şekilde time script'ini ekleyelim. Evet, şöyle güzel. Şimdi gelelim Gaussian Blur efekti ekleyelim. Buradan da bunu 10 yapacağız. Bunu da kapatıp diğer efektimize geçelim. Bunu da buradan çekip buraya atalım. Şuradan da böyle ayarlayabiliriz. Kendimiz böyle siyahlatıp şöyle şu kadar yapabiliriz. Şunu da kapatıp buradan gelelim diğer bir efektimize, fill efekti. Şu fill efektini de böyle rengini beyaz yapalım buradan.
Gördüğünüz gibi böyle beyaz bir şekilde hareket etti. Şunları bitirdik. Bitirdikten sonra buradan böyle hepsini seçip sağ tıklayıp bir tane pre-comp pozisyonu ekleyeceğiz. Ekledik. Ekledikten sonra buradan bir tane background ekleyelim. Solid olarak. Siyah yapıp buradan OK deyip şuraya aşağı atalım. Şu şekilde. Şimdi gelip buradan iki tane efekt daha ekleyeceğiz. Tint efektini buradan çekip şuraya atalım. Attıktan sonra buradan gelip turuncu şöyle şu rengi almasını isteyelim. Bakın böyle patlama şekli, böyle kırmızı bir şekilde olmasını sağladık. Ondan sonra da geleceğiz buradan diğer efektimizi, glow efektimizi tutup buradan çekip şuraya atalım. Şuradan da böyle ayarları kendimiz ayarlayabiliriz, böyle istediğimize bağlı. Şuradan ben hızlı bir şekilde hangi ayarın uygun olduğunu hızlı bir şekilde yapacağım. Hatta bu rengi de buradan böyle istediğimiz gibi keyframe ekleyip şuraya da gelip bir tane keyframe daha ekleyeceğiz. Sonra şuraya vardığında rengin beyaz olmasını isteyelim. Evet, gördüğünüz gibi animasyonumuz çok güzel bir şekilde hareket ediyor. Videomuz bu kadar. Farklı bir video ile tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.